Biz bu sene Teknofest İnsansız Su Altı Sistemlerine bir denizaltı yapıyoruz. Yaklaşık 700 takıma yakın katıldı. 20'si finale kaldı. Biz de o finalistlerden biriyiz. Projede amacımız milli savunmaya bir katma değer kazandırmak, Ar-Ge çalışmalarında destek sağlamak, mekanik, elektronik yazılım süreçlerimizi bitirdik. Şimdi test sürecindeyiz. Gayet başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Umutluyuz. Bu süreçte bize destek olan başta Belediye Başkanımız Hüseyin Keskin'e, Sultanbeyli Belediyesi'ne ve Bilim Teknoloji Merkezi'ne, buradaki hocalarımıza ve bize bu süreçte destek veren bütün herkese çok teşekkür ederiz.